Kamuoyunda kaya tuzu diye bilinen, aslında bir tuz olmayıp halit isminde bir mineral olan kaya tuzunun en önemli faydaları. Kaya tuzu insan vücudunda bulunan 92 mineral ve elementin 84'ünü barındırmaktadır. Kaya tuzunu lamba olarak kullanabilir, odanıza da koyabilirsiniz. Negatif elektron yaydığı için etrafta biriken pozitif iyonları azaltır. Radyasyon dediğimiz elektromanyetik alandan uzaklaştırır, rahat nefes aldırır. Kaya tuzu nefesi açar, öksürüğe, bronşite iyi gelir, tansiyonu, dolaşımı düzenler ve bütün vücudu dinçleştirir. Kaya tuzunu banyo suyunuza katarak belli bir süre beklettikten sonra banyo yapabilirsiniz. Kaya tuzunu bir leğen içinde sıcak suya koyabilirsiniz. Bu günün yorgunluğunu üzerinizden atmanıza yardımcı olacağı gibi ayak kokusunun da azalmasını sağlayacaktır.